Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, PIMAX üç metal dedektörünün Android sistem yazılımının nasıl kullanıldığını, cihazda nasıl bağlantı kurulduğunu anlatacağım. Yazılımımız burada. Tıklıyorum. Yazılım ilk açıldığı zaman karşımıza iki tane seçim ikonu çıkıyor. Buradan sol tarafta yeraltı görüntüleme sistemi, sağ tarafta da pulse dedektörü ikonu var. Şimdi e, PIMAX üç dedektörü hem yeraltı görüntüleme sistemi hem de pulse dedektörü olarak kullanabiliyorsunuz. E, yani çift yazılım mevcut cihazda. Şimdi burada arama yapmak istediğiniz ikona tıkladığınız zaman otomatik olarak zaten açılıyor. Ben ilk olarak üç D ikonuna tıklıyorum. Burada daha önce bağlantı kurduğum Bluetooth aygıtları gözüküyor. Benim cihazım kapalı. Açıyorum şuradan. Bağlantı olmadığı için cihaz ikaz vermeye başladı. Ben tara diyorum. Burada açık olan şimdi Bluetooth aygıtlarını tarayıp gösterecek. Zaten tek bir tane aygıt buldu. Ona tıklıyorum. Evet, şu an zaten bağlandı. Cihazda sesi kesti. Gördüğünüz gibi bağlantı yapmak çok basit. Ee, üç D görüntüleme ekranı genel hatları, hatlarıyla böyle. Şimdi sağ tarafta menü çubuğu var. Onun solunda iki tane akü durum göstergesi var. Bunlardan sağ taraftaki PIMAX üçün içindeki şarjlı pillerin durumunu, sol taraftaki ise Android tabletin, e, şarj durumunu gösteriyor. Sol taraftaki üç ikon, bunlar da dil seçeneği, Bluetooth açma kapama ve gittiğiniz yerin konumunu kaydetmek için, e, kullanılıyor. Burada bu tuşa basarak gittiğiniz yerin konumunu kaydedip daha sonra gittiğinizde rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi menü ikonuna tıkladığım zaman kayıtlı konumlar. Burada kayıtlı konumlarda, e, ikona basıp kaydettiğim konumları burada bana listeliyor. Bunun üst-, e, orada listeden istediğiniz, e, konumu tıkladığınız zaman da rahatlıkla sizin orayı tekrardan bulmanızı sağlıyor. Kayıtlı görüntülerde de üç boyutlu görüntüyü, e, alıp cihaza kaydedebiliyorsunuz. Diyelim bir yere gittiniz, elli tane çekim yaptınız. Onu, e, istediğiniz isimlerle kaydedip daha sonra istediğiniz yerde açıp izleyebiliyorsunuz ve istediğiniz görüntüyü de silebiliyorsunuz. Mod değiştir. E, mod değiştir tuşuna basarsanız, e, pulse dedektörle üç boyutlu görüntüleme ekranında, yani bu ekran arasında geçiş yapma işlemini sağlıyor. Dil cihazda Türkçe, İngilizce olmak üzere iki tane dil seçeneği var. Lisans, e, cihazla birlikte size lisans veriyoruz. Bu lisansı cihaza girerek, e, yazılımı aktif ediyorsunuz ve daha sonra zaten, e, sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hakkımızda ve çıkış. Çıkış butonu da komple yazılımı kapatmak için kullanılıyor.
Sol tarafta e, dikey veri sayısı ve yatay veri sayısı bölümleri var. Burada e, dikeyde e, kaç tane örnek alacaksınız buraya bu bölüme tıklayarak giriyorsunuz. Yatay veri sayısında da yatayda kaç örnek alacaksanız buraya giriyorsunuz. E, diyelim dikey ve yatay veri sayılarını girdiniz. Daha sonra taramayı başlat tuşuna bastığınız zaman e, cihaz taramaya başlıyor ve sizi yönlendiriyor. Yani nereden örnek almanız gerektiğini size gösteriyor. Bununla ilgili videoları da detaylı bir şekilde çekeceğim. Bunun kullanımı da çok basit. Yani herkes kullanabilir. Taramayı bitirdiğiniz zaman görüntü oluştur tuşu aktif oluyor. Görüntü oluştur tuşuna bastığınız zaman da e, direkt üç boyutlu görüntüyü size çiziyor. Zaten anlık olarak burada iki boyutlu görüntüyü veriyor size. Görüntü oluştur tuşuna basarsanız da üç boyutlu görüntüyü çıkartıyor. Sıfıra tuşuna bastığınız zaman da e, taramayı komple sıfırlayıp yeni taramaya başlıyorsunuz. E, üç D genel hatlarıyla bu şekilde. Şimdi pulse dedektör ekranına geçiş yapayım. Mod değiştir diyorum. Bağlantıyı koparıyor. Cihaz ikaz vermeye başlıyor. Şimdi pulse dedektöre tıklıyorum. Yine bağlantı kurmak aynı şekilde. Burada tara diyorum. Açık olan aygıtı buldu zaten. Buna tıklıyorum. Evet, şu an bağlantı kuruldu. Cihazda ikazı kesti. Pulse dedektör ekranında hemen alt tarafta ayarlar bölümü var. Burada istediğiniz ayarı direkt şöyle arttırıp azaltarak yapabilirsiniz. Otomatik olarak zaten ayarların hepsini bir kere yapmanız yeterli. Kaydediyor. Sonra tekrar açtığınızda tekrar ayar yapmanıza gerek yok. Burada sağ tarafta alt köşede sıfırlama tuşu var. Buraya bastığınız zaman cihazı sıfırlıyorsunuz. Derinlik hesapla. PIMAX üç metal dedektöründe algıladığı metalin e, kaç santimde olduğunu gösterebilme özelliği var. Bunun kullanımını e, detaylı olarak arazide çekip anlatacağım. Yine sağ e, üst köşedeki e, ikonlar aynı. Görevleri de üç boyutludaki gibi aynı. Şimdi menü tuşunda, menü çubuğunda bir tek tema farkı var. Bu temaya tıkladığınız zaman da bu arka siyah olan e, fonu beyaz ve siyah olarak değişim yapabiliyorsunuz. Bunu da istediğiniz gibi buradan tıklayarak seçebilirsiniz. Zaten şu an bağlantı kurulu. Cihaz açık. Ee, mesela burada bir bakır parçası var. Bunu göstereyim. Hemen zaten ayrım yazısı yeşil oldu ve kıymetli diyor. Çektiğim zaman hemen susuyor zaten. Bir de altını göstereyim. Sarı, altın olduğu için ayrım yazısı sarı renki aldı ve kıymetli yazısı çıkıyor. Zaten sesin, sesten de hemen anlayabilirsiniz. Metali çok net ayırt yapabiliyor sesten. Bir de kıymetsiz metal olarak şunu göstereyim. Bunu da çoğu cihaz ayıramaz.
Kıymetsiz, zaten sesi de kalın bir şekilde vuruyor. Evet, genel olarak e, kullanımı, işte bağlantı yapılması falan bu şekilde. Çıkış yapmak istediğiniz zaman da buradan çıkış tuşuna basıyorsunuz ve yazılım komple kapanıyor. Teşekkürler.